Annyeong.
Annyeong.
Selam. Nasılsınız? Uzun zaman oldu.
Yani tabii göreceli ama evet uzun zaman oldu.
<laughs> Evet. Bugün de yine bir reaction, bir tepki videosuyla karşınızdayız. Güzel içerikler gelecek.
Aynen öyle.
Aslında bugün buluşmamızın en büyük nedeni oydu. Planlama yaptık. Şu anda da aslında hani Starbucks'ta oturuyorduk ve arkada çok gürültü var. Hani o gürültüyü siz duymayın diye de arabaya <laughs> geri döndük.
Tara, Birdie'nin arabası.
Arabadayız. Arabada bir video çekeceğiz. Sadece ben konuşuyorum. Sen de konuşsan azıcık.
Ne bileyim muhabbet edesin gelmiş diye ben de <laughs> olabilir, belki konuşası gelmişti. Az önce utangaçlık yapıyordu ama.
Hala utanıyorum.
Mesela. Neyse, bugünkü videomuzun ana konusu drumroll.
Changmin.
Evet.
Changmin yeni bir comeback'le geri döndü.
Evet, albüm müydü, single mıydı onu bilmiyorum.
Ay hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Onu düşündüm bir. Ben de bilmiyorum. Yalnız eğer izlediyseniz ya da takip ediyorsanız SM yılbaşında, yani 1 Ocak'ta yılın ilk gününde online bir konser verdi.
Konser yaptı. Aynen. Ben birazını izleyebildim.
Sabah 6'da başladı.
Bizim Türkiye saatiyle.
Kore'de 1'de başladı.
Tabii kaç saat sürdü? 4 saat falan sürdü.
7.
7 saat sürdü mü?
Ha konser evet.
After DJ Party ile evet doğru sürdü.
Ha. Konserin esas şeyi yaklaşık bir 4 saat falan sürdü. Ben tabii bir gece öncesinde ailemle <laughs> yaptığım partiden sonra <laughs> ailemle nasıl parti yaptıysam
Aynı şekilde.
o partiden sonra ben 8'de kalkabildim ve 8'den sonra izleyebildim.
Ben işte şeyden itibaren izledim. Mino'nun o şeyinden, Heartbreak'inden sonrasını izleyebildim. İşte kızları gördük, Gat'ı gördük ki Girls on Top bence mükemmel.
Çok iyiydi.
Hala dinliyorum yani. Araba carpool playlistimde direkt sürekli dönüyor.
Çok iyiydi ama gerçekten çok iyiydi.
Evet. Ondan sonra
Ben açtığımda böyle yarı uykulu bir şekilde <laughs> Velvet'la beraber onu açtığımda Super Junior vardı. Ben oradan itibaren izledim. Yalnız hani çok böyle önemli, benim bunu izlemem lazım dediğim sadece Jinki'yi kaçırdım galiba. Onu kaçırdım. Onun dışında işte Mino'yu izledim, Kibum'u izledim. Ne bileyim işte Super Junior, NCT, Girls on Top, aklınıza ne geliyorsa hepsini izledim. En son After Party'de DJ'ler çıktıktan sonra kapattım.
Orada sen sanırım izledin.
İşte onu diyeceğim. Changmin'in Devil'i orada çıktı.
Dinledin sen daha doğrusu.
Ben bir kere dinledim.
Sahnesini gördün.
Bir kere sahnesini gördüm. Zaten ondan sonra tekrar etmedim. Şu an şarkıyı hatırlamıyorum bile.
Ben hiç görmedim. Trailer'larını falan da izlemedim. Tek gördüğüm şey işte Minho'nun hype moduna girmesini gördüm. O kadar.
Şeyi hatırlıyorum. Çok beğendim. Mesela hani şeyi düşündüğümü çok net hatırlıyorum işte. Yunho'nun sahnesi vardı.
Hı.
Yunho geldi. Yunho'nun şarkısı what the fuck dedim böyle, hani bu ne ya, bu sözümüzü bir şeye benzemiyor dedim.
Hı.
Sonra Changmin çıktı ve aa falan diye kaldım, çok net hatırlıyorum.
Hı.
Ama şarkıyı hatırlamıyorum.
Hı. O zaman izleyelim.
O yüzden bugün hepimiz için önemli bir...
Heyecanlı bir.
Çok önemli!
Çok önemli.
Çünkü şarkı çok güzel. Şarkı gerçekten inanılmaz. Çok iyi. Başlıyoruz o zaman.
Başlayalım o zaman.
Hadi bakalım.
O zaman
Sen yap o zaman.
başlıyoruz.
Sesini açayım.
Heyecanlandım. Hı?
Sesini kısmışım.
Yut. Sana diyorum. Çok iyi. Aa!
Yalnız klip efsane.
수없이 불어오는 것에 시련에 막혀 길 잃은 아이처럼 단 한 걸음 못 내딜 때 Oh devil
<laughs> Oh my god. Çok iyi. Yalnız Devil şarkısından utandım demem ayrı bir mesele.
내게 속삭였지.
Çok iyi, çok iyi.
Yalnız bu adam evlendikten sonra daha mı seksi olmuş?
Efsane.
피할 수 없는 가시도진
İşte
Evet, ben de onu düşünüyordum.
길을 재촉하는 현실 내게 무거울 거라. Oh devil
çok çok iyi. Çok iyi.
서늘한 네 웃음. So just let it rain.
Oo. Oh.
소리 없이 차오른 Rain down on me. 뜨거워진 눈물이 Rain down on me.
Adamın ayakkabılarına bayılıyorum.
참 메마를 때까지 Rain down on me.
Yalnız evliliği mükemmel.
외로워 파도치는 잠들 수 없는 밤 내가 견뎌야 할
Ben bundan bahsediyorum. Peki neden?
Çünkü Changmin.
아름다운 긴 방황의 시간. Oh, devil
Uhu.
첫눈 않아.
Bu şarkı çok deli mi acaba ya?
So just let it rain.
Çok iyi ya.
소리 없이 차오른
Ne hissettim? Changmin, Minho, Taemin, I need a sub unit.
Of Lord, Taemin bu şarkıda dans etseler. Bu şarkıyı Taemin'e verselerdi.
Of.
Ama bu kadar high note belki olmayabilirdi.
Yalnız klipte hayal edebiliyorum Taemin'i. Bu arada çıkartabilir yani. Changmin kadar aynı not çıkartamaz ama
Çıkart. Hanya.
Kwangya yani. Kwangya'da olaylar karışık.
Evet. Şu an ben dinlediğim şarkının bu olup olmadığını bilmiyorum. Bir bakalım mı?
Yalnız Kwangya'nın tüm şeylerini çok merak ediyorum. Her şeyin ışık nasıl olacak? Şu an aslında her şeyin atıyorlar hani ortaya.
Çok iyi değil mi? Peki yani. Yalnız farkındaysan klipte şu yerler mesela şeye benziyor.
Hep aynısında.
Kai'ninkine de çok benziyor.
Evet bak işte onu diyorum.
Farkındasın değil mi? O Kanye muhtemelen.
Hepsinde Kwangya orası. Hani hepsinde benziyor bence. Orada hepsi hani farkındasın işte şey filan.
Şu sahne çok iyi.
Burası zaten şey.
Oha! Gördün mü? O geyiği Arkadaş. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü Devil kim?
Black Mamba?
Hayır, hayır. <laughs> Changmin işte. Ne?
Ha.
Ayrıca albüm kapağı herhalde.
This one?
O çok iyi.
Onu gördüm.
Aman tanrım. Yani Devil'dan sonra da aman tanrım demem de biraz ilginç.
Yalnız ben şu an gerçekten izlediğim şeyle bunun aynı olmadığını düşünüyorum.
Bir de galiba Maniac diye bir şey var çünkü. Bak orada çıktı. Şu an izlediğimiz ekrandan önerdiği var.
Acaba mı? Şu an bilmiyorum.
Baya, galiba mini albüm bu arada. Changmin'in. Devil the Second Mini.
Galiba.
Evet. Mini albüm.
Evet.
Muhtemelen sen ya Devil'ı izledin ya Maniac'ı izledin şu an. Onu düşünüyorum.
Bakacağım.
Hı.
Tabletik.
Bu arada ben yorumlayayım biraz.
Sen yorumla.
Yani Changmin zaten ayrı bir şey ya. Adamın sesini falan çok seviyorum ben. Ama bak mesela şöyle bir durum vardı.
Fever'mış o. Niye Devil diye aklımda kaldı benim?
Bilmiyorum. Fever eski şarkısı değil mi bu arada?
Evet işte ben de onu dedim. Ben bu şarkıyı bir yerden biliyorum diye.
Evet.
Ama ben çok fazla çok fazla TVXQ takip etmiyorum.
Olabilir. Fever yalnız Fever da çok güzel.
Böyle bir durum var.
Evet, sen de öyle bir durum var. Ben bir kademe daha fazla seviyorum.
Yalnız bunu izlemen lazım. Fever'ın bu stage'i çok iyi.
Tamam, onu izleyeceğim. Onun dışında şöyle bir şey. Ben zaten Changmin'in sesini vesaire çok seviyorum. Yani Changmin'i de çok seviyorum. Ama hani mesela Changmin'in daha önceki Fever işte Fever dışında önceki şarkılarını o kadar böyle hani çok güzel demedim yani.
Evet, solo albümlerini ben de solo albümlerini çok
Hani Yunho'da da öyle oldu. Changmin'de de öyle oldu açıkçası.
Yunho'daki biraz daha şey gibi sanki ya.
Dans müziği gibi yani.
Dans müziğinden de.
Hani
Yani mesela orada neyi söyledi? Ya bana sözleri çok saçma geldi mesela. İnanılmaz saçmaydı.
olabilir. Ya bir de yani Yunho'nun günde şöyle bir durum var. Hani hadi dans ediyoruz, hadi kopuyoruz, hadi fire, hadi hani Yunho'nun kişiliği tamamen.
Ha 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 ha.
Hani Changmin'inkilerde biraz daha böyle şey vardı işte. Romantik hani hı, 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 hı.
Çünkü sesi kaldırıyor. Hafif balat.
Ama şimdi mesela Changmin Fever'dan sonra hani bu ve hani burada Fever eski şarkı mı emin değilim hani. Ben Fever'ı duydum bir yerde.
Bakıyorum.
Ama bir bak emin olalım. Yanlış söylemeyelim ama hani Fever'ı evet duydum, biliyorum Fever'ın nasıl bir şarkı olduğunu ama hangi albümde ondan emin değilim. Fever da yeni albümde bak.
Yeni. Ya ben işte diyorum yani
Evet bak Fever'ı duydum. Gerçekten çok iyiydi.
bu arada albüm kapağı kamerayı bulamadı.
Çok güzel.
Albüm kapağı efsane.
Efsane güzel.
Nerede kaldık?
Teknik aksaklık yaşadık arada.
Arada bayağı bir gerildik.
Çok büyük çekmişiz. Telefonumda yer kalmadı bir anda. <laughs> Basarım.
Allah Allah nidaları.
Hani basarım gaza giderim diyorum ben yani. Ben çok sevdim.
Valla
Ben sevdim yani. Bilmiyorum, ben çok sevdim.
ben hem Fever'a hem Devil'a ikisine de playlistim.
Ben onu da. Benim merak ettiğim şimdi mini albüm ya. Hani şimdi iki tanesini dinledik. Üç tane daha var galiba, değil mi?
Diğerleri nasıl? Köşede.
Ben çok merak ediyorum onları da açıkçası.
Bakalım. Ne varmış? Hemen bakıyorum. Hemen ablanız. Ablanız hemen. Let me see, let me see. Devil, Maniac, Fever, Alien, Dirty Dancing.
Hı hı. Maniac. <laughs>
Dirty Dancing. <laughs> Bir de Airplane Mode.
Bence biz yolda giderken dinleyelim. Seni eve götürene kadar bence altısını da dinlemiş oluruz. Bu arada kartımı niye gösteriyorsun?
Olabilir. Yani sonuçta beğendik mi?
Beğendik.
Beğendim.
Bence güzeldi. Çok da güzeldi yani.
Ben oldum.
Ben arada ekrandan çıkıyorum çünkü arabadayım, bir şeyler <laughs> alıyorum ediyorum.
O kurcalıyor kendi kendine. Utanıyor falan. Bir kızarıyor, bir şeyler yapıyor böyle. Puç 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 puç.
Kızardım zaten. Kızardım zaten. O zaman
O zaman biz kaçar.
videonun sonuna geldik. Kaçalım. Niye evine bırakayım?
Arabası olmayan masum köylü.
Ya o değil de hani çok iyiydi.
Alacağım inşallah.
Evet alacağım. O zaman sen beni alacaksın evden. Çok iyiydi.
Beğendim. Yok, gerçekten beğendim.
Beğendim. Changmin'e evlilik yaramış.
<laughs> Changmin'den çocuk bekliyoruz, o dönecek bu iş gidiyor.
Karısı hamile. Hamile miydi bu arada? Emin değilim. Bilmiyorum yani şu anda herkesin hamilelik haberleri alıyoruz ama bu arada Chansung'a da tebrikler.
Bilmiyorum.
Dedi Chansung hani.
Tamam da neden TVXQ videosuna 2PM soktu şimdi?
Ya kesersin olmadı.
<laughs>
Hani
Evet.
durum böyle. O zaman biz kaçalım.
Çok uzatmadan biz kaçar.
O zaman şunu söylüyorum.
O senin. O senin. Ben o kadar o şeyi daha şey yapamadım.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, zile tıklamayı ve aşağı yorum yapmayı unutmayın. İzlememizi istediğiniz ya da dinlememizi istediğiniz bir müzik ya da klip ya da dizi, film varsa yorumlara yazabilirsiniz. Artık şey olarak hani belirli aralıklarla videolar gelecek. Umarım onları da beğenirsiniz. Umarım siz de seversiniz. O zaman annyeong.
Annyeong.